Merhaba, ben Sevgin. Osho'nun Yakınlık, Kendine ve Diğerine Güven Duymak adlı kitabının son bölümünü seninle paylaşmak için buradayım. Eğer buraya kadar diğer videoları da dinlediysen desteğin için teşekkür ederim. Benim için keyifli bir süreçti. Bundan sonra da daha farklı içeriklerle video çekmeye ve seninle paylaşmaya devam etmek niyetim. Evet, kitabın son bölümündeki sorularla devam ediyorum. Nasıl kendim olarak kalabilirim? İnsanlara çok yaklaştığım zaman kendimi kaybettiğimi hissediyorum. Herkes olağan dışı olmak istiyor. Egonun arayışı bu. Özel biri olmak, eşsiz, karşılaştırılamaz biri olmak. Ve paradoks da burada. Farklı olmaya ne kadar çabalarsan o kadar sıradan görünürsün. Çünkü herkes olağan dışılık peşindedir. O kadar sıradan bir arzudur bu. Eğer sıradan olursan bu sıradan olma arayışı olağan dışı olur. Çünkü birinin sadece bir hiç kimse olmak istemesine çok az rastlanır. Birinin bir boşluk olmak istemesine çok az rastlanır. Bu şekilde gerçekten olağan dışıdır. Çünkü kimse onu istemez. Sıradan olduğunda olağan dışı olursun ve elbette birden hiç aramazken eşsiz olduğunu keşfedersin. Aslında herkes eşsizdir. Sürekli hedefler peşinde koşmayı bir an bırakabilsen eşsiz olduğunu anlarsın. Bu keşfedilecek bir şey değildir. Zaten oradadır. Bu zaten böyledir. Var olmak eşsiz olmaktır. Olmanın başka bir yolu yoktur. Bir ağacın her yaprağı eşsizdir. Kıyıdaki her çakıl taşı eşsizdir. Olmanın başka bir yolu yoktur. Aynı şeyden iki tane var olmaz. O yüzden de birisi olmaya gerek yoktur. Sen sadece kendin ol ve o anda eşsizsin. Karşılaştırılamazsın. O yüzden bunun bir paradoks olduğunu söylüyorum. Arayanlar yenilir ve zahmete girmeyenler hemen kazanır. Ama kelimelerle kafan karışmasın. Tekrarlamama izin ver. Olağan dışı olma arzusu çok sıradandır. Çünkü herkeste vardır bu. Ve sıradan olacak kadar anlayışlı olmak çok olağan dışıdır. Çünkü çok ender olur bu. Bir Buda, bir Lao Tzu, bir İsa'da olur bu. Herkesin aklında eşsiz olmaya çalışmak var ve bütün bu insanlar kesinlikle yenilgiye uğruyor. Zaten eşsizken nasıl daha eşsiz olabilirsin? Eşsizlik zaten orada, onu keşfetmen gerekiyor. Onu icat etmen gerekmiyor. O zaten senin içinde. Onu varoluşa açman gerekiyor, o kadar. Bu eşsizliğin geliştirilmesi gerekmiyor. O senin hazinen. Ezelden beri onu taşıyorsun. O senin varlığın, varlığının özü. Sadece gözlerini kapayıp kendine bakman gerekiyor. Sadece biraz durup dinlenmen ve bakman gerekiyor. Ama öyle hızlı koşuyorsun, başarmak için öyle bir acelen var ki onu kaçırıyorsun.
Lao Tzu'nun büyük öğrencilerinden biri Li Tzu anlatır. Budalanın biri elinde bir mumla ateş arıyormuş. Ateşin ne olduğunu bilseydi pirinci de bir an önce pişirebilirdi. Bütün gece aç kaldı çünkü ateş arıyor ve bulamıyordu ve elinde bir mum vardı. Mumun olmasa karanlıkta araman nasıl mümkün olurdu? Eşsizliğin peşindesin ve o senin elinde. Bunu anlayabilirsen pirincini bir an önce pişirebilirsin. Ben pirincimi pişirdim ve biliyorum. Gereksiz yere aç kalıyorsun. Pirinç orada, mum orada, mum, ateş. Mumu alıp aramana gerek yok. Eline bir mum alıp bütün dünyayı arıyorsan ateş bulamazsın. Çünkü ateşin ne olduğunu anlamıyorsun. Aksi halde anlamış olurdun çünkü mum önündeydi, elinde tutuyordun. Bazen bu gözlük kullanan insanlara olur. Gözlük gözündedir ama gözlüğünü arar. Acelesi vardır. Aceleyle her yeri arar ve gözlüğün gözünde olduğunu tümüyle unutmuştur. İnsan paniğe kapılabilir. Hayatında böyle deneyimler olmuştur. Arayışın yüzünden öyle paniğe kapılırsın, öyle endişelenip huzursuz olursun ki görüşün bulanır. Gözünün önünde olan şeyi göremezsin. Durum bu. Eşsizliği aramaya ihtiyacın yok. Zaten eşsizsin. Bir şeyi daha eşsiz yapmanın yolu yoktur. Daha eşsiz sözcükleri saçmadır. Eşsiz yeterlidir. Daha eşsiz diye bir şey yoktur. Tıpkı daire sözcüğü gibi. Daireler vardır. Daha dairesel diye bir şey yoktur. Saçmadır bu. Bir daire her zaman mükemmeldir. Daha fazlasına ihtiyaç yoktur. Daireselliğin dereceleri olmaz. Daire dairedir. Azı çoğu işe yaramaz. Eşsizlik eşsizliktir. Az ya da çok olmaz bunda. Zaten eşsizsin. İnsan bunu ancak sıradan olmaya hazır olduğunda anlar. Paradoks buradadır ama eğer anlıyorsan problem yoktur. Paradoks orada ve güzel ve problem yok. Bir paradoks bir problem değildir. Eğer anlamıyorsan problem gibi görünür. Eğer anlıyorsan güzeldir, gizemlidir. Sıradan ol, olağan dışı olursun. Olağan dışı olmaya çalış, sıradan olursun. Vermek nedir ve almak nedir? Şimdi anlıyorum ki bunları kavramaya daha yeni başlıyorum. Alıcı olmak bana ölüm gibi geliyor ve içimdeki her şey otomatik olarak kırmızı alarm veriyor. İmdat, varoluş çok büyük görünüyor. Derdinin ne olduğunu anlayabiliyorum. Hemen hemen herkesin derdi bu. Farkına varman iyi çünkü böylece durumu değiştirmen mümkün olur. Talihsiz durumda olanlar aynı soruna sahip olan ama farkında olmadıklarının farkında olmayanlar. Çünkü farkında olmadıkları için dönüşüm olanağı yok. Sen kendini açığa vurma cesareti gösterdin. Buna çok sevindim. Ben herkesin ne kadar çirkin görünürse görünsün kendini açığa vuracak kadar cesur olmasını istiyorum.
Koşullanmalar çirkin olanı gizlemeye devam etmek ve güzel taklidi yapmak yönünde. Bu da şizofren bir durum yaratıyor. Kendini olmadığın şekilde göstermeye devam ediyorsun ve olduğun şeyi bastırmaya devam ediyorsun. Hayatın sürekli bir iç savaş haline geliyor. Kendinle savaşıyorsun ve kendinle yaptığın her savaş sana zarar verir. Kimse kazanamaz. Sağ elimle sol elim savaşmaya başlasa birinin kazanması mümkün olur mu? Bazen sağ elimin kazanmış gibi iyi hissetmesine, bazen de durumu değiştirip sol elimin kazanmış gibi iyi hissetmesine izin verebilirim. Ama ikisi de tam kazanmış olamaz çünkü ikisi de benim elim. Hemen hemen herkes bölünmüş bir kişilik taşıyor ve en önemlisi kendini sahte bölümle özdeşleştiriyor ve kendi gerçeğini inkar ediyor. Bu durumda ruhsal bir varlık olarak büyüme umudun olamaz. Soru sahibinin söylediklerini anlamak çok önemli. Vermek nedir diye soruyor. Hiç kendine vermenin ne olduğunu sordun mu? Çocuklarına, karına, kız arkadaşına, topluma, Rotary Kulübüne, Lions Kulübüne zaten çok verdiğini düşünüyorsun. Öyle çok veriyorsun ki. Ama aslında vermenin ne olduğunu bilmiyorsun. Kendini vermiyorsan hiç vermiyorsun demektir. Para verebilirsin ama sen para değilsin. Kendini vermiyorsan, yani sevgi vermiyorsan vermenin ne olduğunu da bilmiyorsun. Ve almak nedir? Hemen hemen herkes almanın ne olduğunu bildiğini zanneder. Ama sorunun sahibi sormakta ve kendini açığa vurmakta haklı. Almanın ne olduğunu bilmiyor. Tıpkı sevgi vermiyorsan vermenin ne olduğunu bilemeyeceğin gibi. Aynı şey almak için de geçerli. Eğer sevgiyi alamıyorsan almanın ne olduğunu bilmiyorsun. Sevilmek istiyorsun ama hiç düşünmedin. Sevgiyi alabilir misin? Onu almana izin vermeyen öyle çok engel var ki. Birincisi kendine saygın yok. O yüzden sevgi sana yaklaştığında onu almaya yeterli hissetmiyorsun kendini. Ama öyle bir karmaşa içindesin ki basit bir gerçeği göremiyorsun. Sen kendini olduğun gibi kabul etmediğine göre kendini hiç sevmedin. Başkasının sevgisini nasıl alabilirsin? Onu hak etmediğini biliyorsun ama sana doldurulan bu aptalca fikri kabul edip tanımak istemiyorsun. Onu hak etmediğin fikrini. O zaman ne yapıyorsun? Basitçe sevgiyi reddediyorsun. Ve sevgiyi reddetmek için bahaneler bulman gerekiyor. İlk ve en önemli bahane bu sevgi değil, o yüzden kabul edemem. Birinin seni sevebileceğine inanamıyorsun. Sen kendini sevemezken, kendini, güzelliğini, zarafetini, ihtişamını göremezken biri sana çok güzelsin, gözlerinde sonsuz bir derinlik, büyük bir zarafet görüyorum, kalbinin evrenle uyum içinde atışını görüyorum dediği zaman nasıl inanabilirsin?
Bütün buna inanamazsın çok fazla. Sen suçlanmaya, cezalandırılmaya alıştın, reddedilmeye alıştın, olduğun gibi kabul edilmemeye alıştın. O yüzden kolayca kabul edebildiğin şeyler ancak bunlar. Sevginin sana çok büyük bir etkisi olacak. Çünkü onu alabilir hale gelmeden önce büyük bir dönüşüm geçirmen gerekecek. Önce kendini hiç suçluluk duymadan kabul etmen gerekiyor. Hristiyanların ve diğer dinlerin sana hep öğrettiği gibi günahkar değilsin. Bütün bunların saçmalığını görmüyorsun. Geçmişte, uzak bir yerde bir Adem Tanrı'ya itaat etmemiş. Pek büyük bir günah değil bu. Aslında itaat etmemekte tamamen haklıymış. Biri günah işlediyse eğer Tanrı işlemişti. Kendi oğlunun, kendi kızının bilgi ağacının, sonsuz hayat ağacının meyvesini yemesini yasaklayarak. Nasıl bir baba bu? Nasıl bir Tanrı? Nasıl bir sevgi? Sevgi der ki Tanrı Adem ve Havva'ya şöyle demeliydi. Bir şey yemeden önce şu iki şeyi hatırlayın. Bilgelik ağacından istediğiniz kadar yiyin ve sonsuz hayat ağacından istediğiniz kadar yiyin ki benim bulunduğum ölümsüzlük alanında siz de olabilirsiniz. Seven herhangi biri için bu basit bir şeydir. Ama Tanrı'nın Adem'e bilgi ağacından yemeği yasaklaması onun cahil kalmasını istediği anlamına geliyor. Belki kıskanıyor, korkuyor, anlıyor ki eğer Adem bilge olursa onun eşiti olabilir. Adem'i cahil tutmak istiyor ki böylece aşağıda kalsın. Sonsuz hayat meyvesini yerse o zaman o da Tanrı olur. Adem'le Havva'yı engelleyen bu Tanrı çok kıskanç, çirkin, insanlık dışı sevgisiz olmalı. Ve bütün bunlar günah değilse o zaman günah ne olabilir? Ama dinler, Museviler, Hristiyanlar, Müslümanlar sana böyle öğretti ve sen de Adem'in işlediği günahı taşımaya devam ediyorsun. Yalanları bu kadar sürdürmenin de bir sınırı vardır. Adem günah işlemiş olsa bile onu sen taşıyamazsın. Bu dinlere göre sen Tanrı tarafından yaratıldın ve tanrısallık taşımıyorsun da Adem'le Havva'nın itaatsizliğini mi taşıyorsun? Batı'nın aşağılama yöntemi bu. Günahkarsın. Doğu'nun yöntemi aynı sonuca farklı bir yoldan ulaşıyor. Onlar da diyor ki her insan çok büyük miktarda günah ve kötülük yükü taşır. Bunlar milyonlarca geçmiş hayat boyunca birikmiştir. Aslında bir Hristiyan ya da Musevi ya da Müslüman buna kıyasla çok daha az yük taşıyor. O sadece Adem ve Havva'nın günahını taşıyor. O da epeyce hafiflemiş olmalı. Ne de olsa aradan yüzyıllar geçmiş. Milyonlarca elden geçti. Şimdiye kadar eser miktarda kalmış olmalı. Ama Doğu'nun kavramı çok daha tehlikeli. Başkasının günahını taşımıyorsun. Her şeyden önce başkasının günahını taşıyamazsın. Baban bir suç işler, seni hapse gönderemezler. Sıradan insan sağduyusu bile eğer baba suç işlediyse onun acı çekmesi gerektiğini söyler. O suç işledi diye oğlu ya da torunu hapse gönderilemez.
Ama Doğu'nun kavramı çok daha tehlikeli ve zehirli. Kendi günahını taşıyorsun. Adem'le Havva'nınkini değil ve küçük bir şey de değil. Her hayatta daha çok büyümüş. Bu hayattan önce milyonlarca başkasını yaşadın. Her hayatta ne kadar çok günah işlemişsindir. Hepsi göğsünde birikmiş duruyor. Yükün Himalayalar kadar büyük. Altında eziliyorsun. Bu senin büyüklüğünü yok etmek için, seni insan altı bir varlık haline getirmek için garip bir strateji. Kendini nasıl sevebilirsin ki? Kendinden nefret edebilirsin ama sevemezsin. Seni başkasının sevebileceğini nasıl düşünebilirsin? En iyisi reddetmek, çünkü er ya da geç sana sevgisini sunan insan senin gerçeğini keşfedecek. O da çok çirkin. Yalnızca büyük, çok büyük bir günah yükü. O zaman o insan seni reddedecek. Reddedilmekten kaçmak için sevgiyi reddetmek daha iyi. İnsanlar bu yüzden sevgiyi kabul etmiyor. Onu arzuluyorlar, özlemini çekiyorlar ama o an geldiğinde ve biri sana sevgi yağdırmaya hazır olduğunda geri kaçıyorsun. Kaçmanın derin bir psikolojisi var. Korkuyorsun. Senin ruhun, milyonlarca hayatın kötülüğüyle ezilen günahkar ruhun. Hayır, en iyisi onu gizlemek. En iyisi seni sevmek isteyen insanın seni reddedebileceği bir duruma düşmemek. Sevgiyi almana izin vermeyen işte bu reddedilme korkusu. Sevgi veremiyorsun çünkü kimse sana sevgi dolu bir varlık olarak doğduğunu söylemedi. Günahkar doğdun dediler sana. Sevemiyorsun ve sevgiyi de alamıyorsun. Bu bütün büyüme olanaklarını en aza indirdi. Soruyu soran kişi diyor ki şimdi anlıyorum. Bunları kavramaya daha yeni başlıyorum. Şanslısın çünkü dünyada kendi koşullanmalarına, eski kuşakların kendine verdiği çirkin yüklere karşı tamamen körleşmiş milyonlarca insan yaşıyor. O kadar acı veriyor ki tamamen unutmak daha iyi ama unutarak onu yok edemezsin. Kanseri unutunca onu ameliyat edemezsin. Onun farkına varmayarak, karanlıkta tutarak kendini en büyük ve gereksiz riske atıyorsun. O büyümeye devam edecek. Senin onu tanımana ihtiyacı var. Er ya da geç bütün varlığını kaplayacak. Ve senden başka kimse bundan sorumlu olmayacak. O yüzden eğer kavramaya başladığını hissediyorsan sana birkaç pencere açılıyor demektir. Alıcı olmak bana ölüm gibi geliyor. Bunu hiç düşündün mü? Alıcı olmak sana ölüm gibi geliyor. Bu doğru. Alıcı olmak ölüm gibi gelir çünkü alıcı olmak aşağılanma gibi görünür. Bir şey almak, özellikle sevgi almak bir dilenci olduğun anlamına gelir. Kimse alıcı tarafta olmak istemez çünkü bu seni verenin aşağısına koyar. Alıcı olmak bana ölüm gibi geliyor ve içimdeki her şey otomatik olarak kırmızı alarm veriyor.
Bu kırmızı alarm senin içine hep saygı duyduğun toplum tarafından yerleştirildi. Senin iyiliğini ister zannettiğin insanlar tarafından. Sana kasıtlı olarak zarar vermek istediklerini söylemiyorum. Onlara da başkaları zarar vermişti ve kendi ailelerinden, öğretmenlerinden, büyüklerinden ne öğrendilerse sana onu aktarıyorlar. Her kuşak hastalıklarını yeni kuşağa geçirmeye devam ediyor ve yeni kuşak doğal olarak gittikçe daha fazla yük alıyor. Sen bütün tarihin batıl inançlarının, baskıcı kavramlarının mirasını taşıyorsun. Kırmızı alarma geçen sana ait bir şey değil. Kırmızı alarma geçen senin koşullanmaların ve son cümlende sadece bunu mantıklı hale getirme çabası. Bu da herkesin farkında olması gereken tehlikelerden biri. Mantıklı hale sokma, problemin en dibine git. Ama bahaneler bulma çünkü eğer bahane bulursan bu kökleri temizleyemezsin. Soru sahibinin son cümlesi bir mantıklılaştırma. Belki bu içsel niteliğin farkına varmadı. Diyor ki, imdat, varoluş çok büyük görünüyor. Şimdi varoluş çok büyük olduğu için almaktan korktuğunu düşünüyor. Varoluş çok büyük olduğu için vermekten korktuğunu düşünüyor. Küçücük bir çiğ damlası kadar olan sevgini okyanusa vermenin ne anlamı var? Okyanusun bundan haberi bile olmaz. O yüzden vermek anlamsız, almak da anlamsız. Okyanus çok büyük, içinde boğulursun. O yüzden de ölüm gibi gelir. Ama bu senin mantıklı hale sokman. Varoluş hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Kendin hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Ki o varoluşun sana en yakın noktası. Kendi varlığından başlamazsan asla varoluşu tanıyamazsın. Başlangıç noktası burası ve her şey başlangıç noktasından başlamalıdır. Kendini tanıyınca varoluşunu tanıyacaksın. Ama varoluşunun tadı ve kokusu sana diğerinin varoluşuna biraz daha girme cesareti verecek. Eğer kendi varoluşun seni bu kadar mutlu ettiyse çevreni saran diğer gizemlerin içine girmek doğal bir özlem olur. İnsan gizemleri, hayvan gizemleri, ağaçların gizemleri, yıldızların gizemleri. Ve kendi varoluşunu bir kere tanıyınca artık ölümden korkmazsın. Ölüm bir hikayedir, gerçekleşmez, sadece görünür. Dışarıdan görünür. Hiç kendi ölümünü gördün mü? Her zaman başkalarını ölürken gördün ama kendini ölürken gördün mü? Hiç kimse görmedi. Aksi halde bu kadar en alt düzeydeki hayat bile mümkün olmazdı. Görüyorsun her gün birileri ölüyor ama her zaman başkaları. Asla sen değil. Çanların kimin için çaldığını hiç sorma, onlar senin için çalıyor diyen şair bunu senden daha derin anlamış. Hristiyan olmalı çünkü bir Hristiyan köyünde biri öldüğü zaman herkesi haberdar etmek için kilise çanı çalınır. Çiftliklerine, bahçelerine, bir yerlere çalışmaya gitmiş insanları haberdar etmek için.
Kilise çanı hatırlatır onlara. Biri öldü. Bu yüzden son vedalarını etmek için geri gelmeleri gerekir. Ama çanların kimin için çaldığını hiç sorma. Onlar senin için çalıyor diyen şairin gördüğü şey çok önemli. Gerçek hayatta asla senin için çalmıyor. Bir gün çalacak ama sen onu duymak için burada olmayacaksın. Kendini asla ölümün eşiğinde düşünmezsin ve aslında herkes eşiktedir. Hep başkalarını ölürken görürsün. O yüzden de deneyimin öznel değil, nesneldir. Diğeri aslında ölmemektedir, ev değiştirmektedir. Yaşam gücü yeni bir şekle geçmektedir. Yeni bir düzleme. Sadece beden hayat enerjisinden yoksun kalır ama zaten beden hiçbir zaman sahip olmamıştı ona. Tıpkı içindeki mumla aydınlanan karanlık bir ev gibi. Dışarıdan bakınca bile pencerelerden, kapılardan ışığı görebilirsin. Ama ışık evin ayrılmaz bir parçası değildir. Mum bittiği anda ev karanlığa bürünür. Aslında o her zaman karanlıktaydı. Işık olan mumdu. Vücudun zaten ölü. Onun canlı olduğu izlenimini veren senin hayat gücün, senin varlığın. Vücudu o aydınlatıyor. Vücudu o canlılıkla dolduruyor. İnsanlar öldüğü zaman gördüğün tek şey bir şeyin gözden kaybolduğu. Onun nereye gittiğini bilmiyorsun. Bir yere mi gitti yoksa artık hiç mi yok bilmiyorsun. O yüzden bu ölüm hikayesi dışarıdan yaratılmış bir durumda. Kendilerini tanımış olanlar hiç şüpheleri olmadan sonsuz varlıklar olduklarını bilirler. Çok defa ölmüşlerdir ama hayattadırlar. Ölüm ve doğum sadece ruhun büyük yolculuğundaki küçük bölümlerdir. Kendinle temasa geldiğin anda ölüm korkun hemen kaybolacak ve bu da keşfedilecek tümüyle yepyeni bir gökyüzü açar. Bir kere ölümün olmadığını bilince bütün korku kaybolur. Bilinmeyenin korkusu, karanlık korkusu. Ne biçimde olursa olsun bütün korkular yok olur. İlk defa gerçek bir serüvenci olmaya adım atarsın. Çevreni saran çeşitli gizemlerin içine girmeye başlarsın. İlk defa varoluş senin evin haline gelir. Korkulacak hiçbir şey yok. O senin annen, sen onun parçasısın. Seni boğamaz, seni yok edemez. Onu daha çok tanıdıkça beslendiğini daha çok hissedeceksin. Onu daha çok tanıdıkça kutsandığını daha çok hissedeceksin. Onu daha çok tanıdıkça daha çok var olacaksın. O zaman sevgi verebilirsin. Çünkü sevgin vardır. O zaman sevgi alabilirsin. Çünkü reddedilmek söz konusu değildir. Sorduğun soru herkese yararlı olacak. Sana sorun için ve kendini açığa vurma cesaretin için teşekkür ediyorum. Herkesin bu cesarete ihtiyacı var. Çünkü bu cesaret olmadan dönüşüm olasılığı için umut yoktur. Yeni bir dünyaya, yeni bir bilince, en yüksek gerçeğe ve en yüce kutsanmaya giden tek kapı olan öz varlığına. Yakınlık içinde yaşamanın gerçek yolu nedir?
Varoluşu tanımak için varoluşsal olman gerekir. Sen varoluşsal değilsin. Sen düşüncelerin içinde yaşıyorsun. Sen geçmişte, gelecekte yaşıyorsun. Asla şimdi burada değil. Ve varoluş tam şimdi burada. Sen burada değilsin. Bu yüzden bu soru ortaya çıkıyor. Soru varoluşla buluşmadığın için ortaya çıkıyor. Yaşadığını düşünüyorsun ama yaşamıyorsun. Sevdiğini düşünüyorsun ama sevmiyorsun. Sevgiyi sadece düşünüyorsun, hayatı düşünüyorsun, varoluşu düşünüyorsun ve sorun da düşünüyor olmanda. Düşünüyor olman bir engel. Bütün düşünceleri bırak ve gör. Tek bir soru bile bulamayacaksın. Sadece cevap vardır. Bu yüzden ısrarla yineliyorum. Arayış cevap için değil. Arayış soruların cevaplansın diye değil. Hayır. Arayış sadece soruların nasıl bırakılacağıyla ilgili. Varoluşun ve hayatın sorgulamayan bir zihinle nasıl görüleceğiyle ilgili. Shraddha'nın, güvenin anlamı bu. Shraddha'nın ya da güvenin en derin boyutu bu. Varoluşa sorgulamayan bir zihinle bakmak. Sadece bakarsın. Ona nasıl bakılacağına dair hiçbir fikrin yoktur. Herhangi bir biçim zorlamazsın. Ön yargın yoktur. Sadece çıplak gözlerle bakarsın. Düşüncelerle, felsefelerle, dinlerle hiç örtülmeden. Varoluşa küçük bir çocuğun gözleriyle bakarsın ve sonra birden sadece cevap vardır. Varoluşta soru yoktur. Sorular senden gelir. Onlar gelmeye devam eder ve istediğin kadar cevap biriktirmeye devam edebilirsin. O cevapların faydası olmaz. Cevaba ulaşman gerekir ve cevaba ulaşmak için bütün soruları bırakman gerekir. Zihinde hiç soru olmadığı zaman görüş açıktır, algın açıktır. Algının kapıları temiz ve açıktır ve birden her şey şeffaflaşır. En derine kadar gidebilirsin. Nereye baksan bakışın en derin öze kadar girer ve orada birden kendini bulursun. Her yerde kendini bulursun. Derin, yeterince derin bakarsan kendini bir taşta bulursun. O zaman bakan, gözleyen, gözlenen olur. Gören, görülen olur. Bilen, bilinen olur. Bir taşa, bir ağaca, bir adama ya da bir kadına yeterince derin bakarsan, derin bakmaya devam edersen o bakış bir dairedir. Senden başlar, sonra diğerinden geçer ve sana döner. Her şey şeffaftır. Hiçbir şey gizli değildir. Işın gider, bir daire olur ve sana geri düşer. Upanishadların en büyük sırlarından biri budur. Tat tvamasi svataketu. Sen osun ya da o sensin. Daire tamdır. Şimdi kendini adamış olan Tanrı'yla birdir. Şimdi arayan, arananla birdir. Şimdi sorgulayanın kendisi cevap olur.
Varoluşta soru yoktur. Onun içinde yeterince yaşadım şimdiye kadar ve bir tek soruya bile rastlamadım. Tek soru parçasına bile. O sadece yaşanır. O zaman hayatın kendi güzelliği vardır. Zihinde hiç şüphe yoktur. Çevrende hiç şüphe yoktur. Varlığında hiç soru yoktur. Bölünmemişsin, tamsın. Evet, kitabın sonuna geldik. Yargısız bir alandan ve kalıplaşmış fikirlerden, kültürün ve çevrenin getirdiği sınırlama ve limitlerin dışına çıkarak eğer dinlersen ya da okursan Osho'nun kitaplarını, oradan kalbine ve zihnine dokunan yerler bulabilirsin. Fakat bizim yargılarımız, limitlerimiz, kalıplarımız çok olduğu için bazen Osho'nun fikirlerini sevmeyen ve karşı çıkan birçok insan da olabiliyor. Hepsi normal. Hiçbiri %100 doğru kabul edilen ya da %100 yanlış olan fikirler değil zaten. Osho kendisi bile kendi söylediği şeylerin daha sonra değişebileceğini söylüyor. Şimdilik benden bu kadar. Dilerim başka videolarda görüşürüz. Eğer ilgini çekiyorsa takip edebilir ve bir sonraki videolarda paylaştığım kitap veya fikirleri dinleyebilirsin. Teşekkür ederim. Sevgiyle kal.